B D ve D C uzunluklarını uzatalım. Şimdi burada kırk sekiz, seksen dört, yüz seksenden geriye kırk sekiz kalır. Tekrar seksen dört, kırk sekiz, buraya da yüz seksenden geriye kırk sekiz kalır. Aynı işlemi burada yaptığımız zaman altmış dokuz, kırk iki, buraya altmış dokuz kaldı. Buraya da altmış dokuz kaldı. Şimdi D B C üçgenini incelediğimiz zaman B ve C köşelerinden dış açıortaylar çizilmiş ve bunlar A noktasında kesişmiş. O zaman D A uzunluğu D açısının açıortayıdır. Yani bu açı da alfadır. Şimdi buradaki üçgeni incelediğimiz zaman üçgenin iç açıları toplamı olan iki alfa artı seksen dört artı kırk ikinin yüz seksene eşit olması gerekir. iki alfa artı yüz yirmi altı eşittir yüz seksen. iki alfa buradan elli dört gelir. Alfayı da yirmi yedi olarak buluruz. Cevabımız Ceyhan olur.